Abi şöyle bir tur atalım. Köpekler sol elinizde. Şu anda önümüzde iki tane genç barağımız var. Sizleri tebrik ediyorum birinci. Abi siz de ikinci tebrikler. Kupalarını vermek üzere Sayın Doğan Kartay'ı davet ediyorum.
Harun, seni tebrik ediyorum, birinci. Siz de ikinci. Üçüncü. Buyurun yerinize. Sayın Tamer hocamızı burayı davet ediyorum. Ödüllerini vermek üzere.
Değerli katılımcılar, vatansever olmak sadece bir ülkenin sınırlarını, taşını toprağını korumak değil, aynı zamanda tüm değerlerini korumaktan da geçiyor. Buradaki arkadaşlarımız da bu önemli değerlerimizden biri olan Türk zağarını koruyarak, güzel bir ırk elde ederek, bugüne kadar getirerek bu ülkeye bir hizmet etmiş bulundular. Bu ırkın korunmasına katkıda bulunmuş oldular. Yine aynı şekilde bu yarışmaya tüm katılan köpek sahipleri, bu organizasyonu yapan derneğimiz, bize Ankara'dan destek veren Fatih Atasoy hocamız, Doğan Kartay araştırmacı, yazar dostumuz, Sayın Milletvekilimiz aramızda, meclis üyelerimiz aramızda. Ben herkese çok teşekkür ediyorum ve bu organizasyonun, bu önemli etkinliğin, bu hayvanların tanınması ve korunmasına fayda sağlayacak etkinliğin Çorlu'muzda yapılmasının gururunu da taşıyarak inşallah daha kaliteli ve daha yaygın etkinlikler yapılmasını dileyerek ben ödüllerini sahiplerine teslim ediyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Polar'ı şöyle bir Genç Baraklar, Aytekin Aykut, Fahrettin Büyükbaş, Ferdinç Öztürk.
Şu anda genç erkek barak köpeklerimizin açıklıyorum. Sizin daha birinci. Buyurun. 2. Şu köpek de 3. Çok teşekkür ederim. Hediyelerini vermek üzere Sayın Sezgin Bey'i buraya davet ediyorum.
Her kategoride iki şampiyonlar yarış sonunu beklemek zorundalar.
Oh, there'll always be honky tonks in Texas.
Saldırır mı? Hı? Saldırır mı?
Çok tatlısın, çok.